Arada kimse yok. Biz televizyon olarak aldığımız ürünleri kendimiz emin olarak kırkı kırk yarar derler ya. Çünkü biz göz önündeyiz. Biz ekrandayız. Sizin memnuniyetiniz bizim için en büyük kazançtır. Önce biz aldığımız ürünü kendi evimizde tüketip kendimiz memnuniyetimizi dostlarımıza tavsiye ediyoruz. Sizler de memnuniyetinizi dostlarınıza, şikayetinizi müessesemize diye bir söz var ya. Allah'ın izniyle zaten şikayet edilecek durum olmayacağından dolayı biz ondan içimiz rahat. Önemli olan siz kaliteyi ucuza alıp evinizde, sofranızda bunu paylaşabilmek ve sizler afiyetle yiyebilmelisiniz. Siz memnun olmalısınız ki biz de rahat edebilelim. Bu, bu yılın yeni üretim, yani yeni hasat derler ya. Yeni hasat, soğuk sıkım, taş baskı. Bunlar çok önemli. Birçoğumuz bilmeyiz. Yani herkes zeytin ağacıyla büyümüyor ki. Her yörede de yok ki. Bunu bilen biliyor. Taş baskı, soğuk sıkım dediğiniz zaman ha tamam o iyidir derler. Zeytinyağlı yemeklerimizde ve bütün salatalarımızda zeytinin, peynirin üzerine biraz sonra şimdi harman yapacağız. Hepsinin üzerine kekiğini, biberini, zeytinyağını döktüğün zaman, bandığın zaman o ayrı bir kokusu, ayrı bir lezzeti vardır.
Dünyanın en kaliteli zeytinyağlarının üretim merkezi Edremit'ten tam beş litre Hanzade soğuk sıkım sızma zeytinyağı. Herkes alsın, herkes bol bol tüketsin diye üç yüz doksan dokuz lira. Yanlış duymuyorsunuz. beş litre Edremit Hanzade soğuk sıkım sızma zeytinyağı üç yüz doksan dokuz lira. Kapınıza kadar getirip teslim ediyoruz.
İşte zeytinyağımızı döküyoruz ve billur gibi yapanların eline sağlık. Gittik bunların yerinde de biz emektarları gördük. O köylü kardeşlerimizden Allah razı olsun. Bunun emeğini onlar çekiyorlar. Bizler de böyle evet hazır yiyoruz tabii. Onun için köylü kardeşlerimiz, reçber kardeşlerimiz sağ olsunlar, var olsunlar. Allah onları başımızdan eksik etmesin. Çünkü onlar olmazsa şehirliler maalesef vallahi biz şehirde acından ölürüz. Efendim şimdi böyle Bismillahirrahmanirrahim Allah dedik. Yağımızı Döktük. Korkmayın, zeytinyağını bandırın yiyin. Ben her sabah, inanın her sabah namaza kalktığımda mutlaka bir çorba kaşığı Bismillah deyip zeytinyağımdan bir kaşık alıyorum ama her sabah. Hamdolsun hiçbir hastalığım yok. Allah kimseye hastalık vermesin. Tabii hastalık da bir imtihandır. İlla da ben zeytinyağı içiyorum hiç hastalanmayacağım.